Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bunu açıyoruz. Arkadaşlar da burada. Arkadaşımızı hadi açalım.
Bugün Polly Pocket aldık. Zeynep'e elbiseleriyle beraber giydireceğiz.
Ayakkabıları da var.
Evet, Polly Pocket'ımızı açıyoruz şimdi sizinle birlikte.
Evet.
Bir tane Polly Pocket kızımız var. Ee, geri kalan çoğunlukla elbiseler var.
Burada zaten arkadaşlar
Ha, bizim kendi önceden Polly Pocket'larımız vardı. Böyle onların kıyafetleri yok. Onları giydirmiş olacağız hem.
hem kıyafet olacak.
Bu Polly Pocket kızlara da kıyafet giydiririz oradaki kıyafetlerden, değil mi Zeynep?
Bir sürü zaten var. Aa, iki tane çıktı. Böyle arkadaşlar.
Bu kızı giydirsen o çıkanlarla giydirebiliyor musun?
Uh. Tamam, düşürelim. Hepsini bir çıkaralım. Bakalım ne diyeceğiz. Hazır hazır. Böyle bir tane sarı, mavi, mor.
Bunlar üst tişörtler herhalde.
Arkadaşlar bana bakın. Bir de pembe.
<laughs> Özkan şapka taktı kafasına.
Şortları da çıkarıyorum. Böyle.
Şimdi kız ben de değil.
İki etek.
Şortları, etekleri kızların,
Sonra da elbiseleri.
elbiseleri. Aa, evet, komple yukarıdan aşağı elbiseler. Arkadaşlar elbiseleri bunlar. Yalnız renkleri çok güzel değil mi? Ben aşık oldum galiba bu renklere.
Ben en çok bu bunları beğendim çünkü parlıyorlar. Bir de
Ya çok güzel. Ben de giydirmek istiyorum.
Arkadaşlar, bana yaptı kaldılar.
ve kızımız çıktı.
Özkan'ın arabaları altta kalmış.
Ama ama bunu
Şöyle. Hadi buna bugün balo var. Hadi bunları balo için hazırlandıralım. Ayakkabıları da çıkaralım.
Şimdi bu bizim paketten çıkan Polly Pocket'ımız.
aynen benim ayaklarım.
Onun elbisesi böyleydi. Ayakkabıları böyleydi. O zaman biz bu Polly Pocket'ı da sonra bu Polly Pocket'ı da alıyoruz. Evet, bu Polly Pocket'larımızı baloya hazırlıyoruz.
Onun üstünü çıkaralım. Evet, ilk bundan başlayalım.
Özkan, sen bugün araba aldın mı kendine?
Bak bak buna bakın.
Allah.
Arabalarını bize göstermedin ama sen arabalarını sen de gösterseydin.
Oo, bak bak bu araba.
Arkadaşlar bakın bunun mayası var böyle.
Takla mı attı? Evet, çok güzel.
Bak bu bu araba.
Sarışın kızımıza buradan hangi balo elbisesini seçelim?
Bence bunu seçelim.
Aa, ben de onu düşündüm
Abi
Bir de şu
gerçekten.
arkadaşlar bakın.
ayakkabılarla uyumlu olur.
Arkadaşlar bakın.
Evet, çok güzel.
Hemen ayakkabılarını da alalım.
Arkadaşlar bakın.
Evet, Özkan'a bakıyoruz.
Hop, arabayı uçurdu.
Bu arabaya bakın.
Biz de hala bunu bu kıyafette kaldık.
Bu arabaya bakın.
Zor mu çıkarmak?
Bir, bir yardım alalım.
Bu arabaya bakın.
Çıkarmak zor mu?
Evet.
Arkadaşlar bu arabaya bakın.
Aa, çok zormuş. Nasıl?
Arkadaşlar bu arabaya bakın.
Arkadaşlar hadi başlayalım.
Arkadaşlar bu arabaya bakın.
Hop. Ha.
Arkadaşlar.
Şöyle çıkaralım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bizi bizi görecekler. Bakın. Duyuyor.
Sen de bize araba mı gösteriyorsun Özkan? Biz şu an Zeynep e, şey üstünü giydirmeye çalışıyor.
Bakın.
E, tabii ki Zeynep'in eli alışık değil. E, üstünü giydiremiyor. Ben olsam hemen giydirirdim.
Bip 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 bip.
Birazcık böyle kıyafetler e, şey elastik böyle aslında açılıyor.
Arkadaşlar bana bak. Ama ama
Evet, gerçek.
Çektikçe
ama ay bakın.
E, bunları böyle uzunluklarını çekerse direkt yırtılır.
Bi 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 bi.
Bunlar çünkü lastik.
gibi.
Taklik taklik taklik.
Lastikler.
Evet ama dayanıklı elbiseler birazcık.
Hı hı. Baksanıza şu an bayağı bir gevşek.
Telefonu gördüm. Bip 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 bip.
Bu arada Zeynep bu Polly Pocket'ımıza mor elbiseyi giydirdi.
E, getirin. Kutuda zaten buraya.
Evet, ben çok güzel oldum arkadaşlar. Çok güzel oldum.
Ben asıl düşündüm.
Senin adın ne olsun? Ne olsun bu Polly Pocket'ın adı?
Melisa.
Melisa. Senin adın Melisa olsun.
Ben düşündüm şöyle olsun diye düşündüm.
Güzel Melisa. Bir tane de burada bir güzel Polly Pocket'ımız var.
Arkadaşlar bakın bunun ayakkabıları bunlar.
Nasıl oldu arkadaşlar elbisesi? Harika değil mi?
Burada da onun uyumunda bir etek var.
Evet. Senin adın ne olsun?
Benim adım da İpek.
İpek mi?
Aa, İpek merhaba. Merhaba merhaba. Çok mutluyum ben. Elbiseme bayıldım. Çok güzel elbisem. <laughs> Bu elbiselere bakar mısınız?
Arkadaşlar. Evet bir de bir de göstereyim mi?
Göster bakalım sen bize bir şey. Oo, Osman Özkan da bize ne gösteriyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bu neydi?
Dolap popit. Popit.
Ha, Popit'in, evet, dönen popit yapmışlar arkadaşlar.
Dolap popit.
Dönen popiti gösteriyor bize.
Aa, burada azıcık var mı?
Zeynep giydirebildin mi?
Ahmet, burada azıcık var mı?
Ama ben sana ayakkabı onlar.
Burada azıcık var mı?
Evet.
Alalım.
Ben sana dedim ama Zeynep ayakkabı ben giydireyim diye. Sen beni dinlemedin.
Arkadaşlar ayakkabı mı?
Ayakkabılarını sen giydir dedim. Mesela bu İpek Poppy, Polly Pocket'ımızın ayakkabılarını Zeynep giydirmişti. Çok güzel oldu benim ayakkabılarım arkadaşlar. Çok güzel oldu benim ayakkabılarım.
Alalım ben de geldim.
Bakın ayakkabılarına. Ay çıkmış ayağından Zeynep ablası.
Burada da yoksa uymadı mı ona?
Ayakkabısı ayağına büyük gelmiş galiba biraz.
Yoksa ben mi giydiremedim?
Yoksa ben mi giydiremedim? Şimdi aldı. Belki biz çekerken böyle çektiğimiz için oluyordur sen.
Evet, ben galiba düşürmüş olabilirim. Mor elbiseli kızın ayağında ayakkabı var mıydı? Melisa'nın ayağında. Biz ona Melisa demiştik değil mi?
Böyle.
Melisa'nın da ayakkabılarını giydirelim arkadaşlar. Ayakları üşümesin değil mi ama Zeynep ablası?
Çorapları bile yok.
Evet, havalar soğuk zaten.
Galiba ayakkabı buna uymadı.
Özkan.
Arkadaşlar bakın,
Arkadaşlar, Melisa'ya
Özkan da burada kendi
arkadaşlar bakın.
ayakkabıları uymadı ki.
halinde.
Ooo,
Arkadaşlar, Melisa'ya ayakkabıları olmadı.
Olmadı mı? Ne yapacağız şimdi?
Evet. Mavileri giydirelim bir bakalım.
Gülüm o zaman bu bu gülümet dedi gülümet.
Giydir.
Evet, bence bu maviler olur diye düşünüyorum. Oldu.
Biz kombinlerimizi hazırladık. Şimdi hepsinin parti kıyafetleri hazır.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar araba buraya sıkıştı kaldı.
Baloya gidecekler arkadaşlar kızlarımız. Evet, sıkışmış. Ve, ve hepsi ve diğer kombinlerimiz de görmüş olduğunuz gibi böyle, böyle sarı bir altın rengi bir kombinimiz var.
Ama ne görüyoruz? Burada.
E, mor bir kombinimiz var.
Mor, mavi, mavi.
Yeşil var. Altı yeşil, üstü sarı bir. Ben bilmiyorum, ben yeşil görüyorum. Sarı bir kombinimiz var. Burada da altı açık pembe, üstü koyu pembe bir kombinimiz var. Ve bu elbiselerimiz var. Kızlarımız daha sonra bu elbiseleri de giyecekler. Şimdilik böyleler.
Arkadaşlar, bir şey diyeceğim, buna ayakkabılar uymuyor mu?
Çok uyuyor ya. Ben bayıldım bu kızlara. Kızlar, siz partiye mi gidiyorsunuz?
Aa, arabalar gitti.
Evet, biz partiye gidiyoruz. Çok mutluyuz.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Siz partiye gidin. Biz de sizi bekleyelim. Size iyi eğlenceler. Efendim.
Arkadaşlar.
İyi eğlenceler diyelim onlara.
Bye bye.
Onlara bay bay yapalım. Görüşmek üzere.
Bye bye.